Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk devam ediyor. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. L G S Deneme iki Çalışkan Argon serisi üçüncü bölüm başlıyor. Başlıyoruz dokuzuncu sorumuzda. Ön yüzü mavi, arka yüzü yeşil renkli olan ve uzun kenarı kök yüz doksan iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıt parçası şekil birdeki gibi tam ortadan katlandığında şekil ikideki kare oluşuyor. Sonra oluşan kağıt şekil ikideki gibi katlanıyor. Son durumda kağıt parçası aşağıdaki gibi belirtilen yerden kesilerek kırmızıya boyanan parça çıkartılıyor. Kesim işlemi yapıldıktan sonra kağıt parçası tekrar açılıyor. Buna göre geriye kalan kağıt parçasının bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Önce kağıdımızın uzun kenarını bulalım. Kök yüz doksan iki altmış dört çarpı üç olduğu için eşittir sekiz kök üç santimetredir. Bu ikiye katlandığında bir kenarı dört kök üç yapacaktır. O zaman burası iki kök üç, burası da iki kök üç olacaktır. Demek ki burası iki kök üçtür. Burası dört kök üçtür. Şimdi yeşil bölgenin alanını bulursam, on iki de zaten neydi? iki kök üçtü. Yamuğun alanından bulalım. Alan yeşil diyelim. Eşittir. Yamuğun alanı alt taban ve üst tabanın toplamıyla dört kök üç artı iki kök üç çarpı yükseklik, yani o da iki kök üçtür. Bölü ikidir. onuncu soruya devam ediyoruz. birden altıya kadar numaralandırılmış bir hedef tahtasına iki oyuncu isabetli dörder atış yapıyorlar. Demek ki dört çarpan kullanacağız. Atışlar sonunda oyuncuların vurduğu bölgelerde bulunan sayıları çarparak çıkan sonuç oyuncunun puanı olmaktadır. Birin, bu durumda birinci oyuncunun puanı doksan, ikinci oyuncunun puanı yirmi dört olmaktadır. Hmm. doksan ve yirmi dört.
Buna göre puanlar vurulan bölgelerde bulunan sayıların toplanması ile oluşsaydı birinci oyuncu ile ikinci oyuncu arasındaki puan farkı en fazla kaç olacaktı? Bakalım. Şimdi doksanın çarpanlarını düşünürsem bir kere üç, dört tane çarpan olması lazım. bir çarpı üç çarpı beş çarpı altı olabilir. Veya üç çarpı üç dokuz çarpı iki on sekiz çarpı beş yine doksan yapacaktır. Demek ki bu çarpanlar olabilir. yirmi dördün çarpanları bir, bir, dört, altı olabilir. Ancak şimdi bizden puanların toplanması şeklinde olmasını istiyor. O zaman doksan olması için bunları toplarsam altı, beş daha on bir, üç daha on dört, on beş. Burada on beş etti. Eğer ikincisinin seçeneğini düşünürsem iki, üç daha beş, beş daha on, üç daha on üç eder. Aynı şekilde yirmi dördün çarpanlarını düşündüğümde iki, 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 altı, üç daha dokuz eder. İkinci seçeneği düşünürsem bir, iki, üç, dört toplarsam on. Üçüncü seçeneği düşünürsem altı, dört daha on, bir, bir daha on iki. Şimdi bizden birinci e, oyuncunun ikinci oyuncudan ne kadar fazla oy, e, puan alacağını soruyor. O zaman birincisi yüksek puan, ikincisi düşük puan almalıdır. Yani on beş eksi dokuz olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız altıdır. Yani D şıkkıdır. on birinci sorudayız. Kemal, kenar uzunluğu kök otuz iki desimetre olan kare biçimindeki dört adet tahtayı yan yana birleştirerek bir masanın dikdörtgen üst yüzeyini oluşturmak istiyor. Bu oluşturulan yüzeyin çok uzun olduğunu düşünerek yüzeyin kısa kenarlarına paralel kesikli çizgi boyunca keserek büyük parçayı masa olarak kullanıyor. Küçük parçanın bir kenar kenarı desimetre cinsinden olabilecek en küçük tam sayı olduğuna göre bu kullanılmayan parçanın üst yüzeyinin alanı kaç desimetre karedir? Kenar uzunluğu neydi? Kök otuz iki idi. Yani şurası kök otuz iki ise nedir o? dört kök ikidir. Burası da dört kök ikidir.
O zaman şu kesikli bölgeye kadar küçük parça dört kök ikiden büyüktür. Ben buraya x diyorum. dört kök iki. Yani kök otuz ikiden büyük. O zaman bundan büyük olan ilk ka-, e, tam kare olan sayımız otuz altıdır. Kök otuz altı. Yani altıdır. Demek ki şu A noktasından B noktasına kadar olan mesafeye altı desimetre dersem bu şartlara göre alanımız altı çarpı altı çarpı dört kök iki eşittir yirmi dört kök iki yapacaktır. Yani aradığımız cevap B şıkkıdır. Geldik on ikinci soruya. Geometri tahtası matematik dersi için kullanılan bir zemine eşit aralıklar ile çakılan çivilerden oluşmaktadır. Aşağıda Öykü ve Bahadır'ın yaptığı geometri tahtalarının görseli verilmiştir. Öykü'nün yaptığı tahtamız burada, Bahadır'ın yaptığı tahta burada. Bahadır'ın hazırladığı tahtadaki çiviler arasındaki mesafe, Öykü'nün hazırladığı tahta, tahtadaki çiviler arasındaki mesafeden kök beş santimetre daha fazladır. Öykü'nün oluşturduğu dikdörtgenin alanı iki yüz kırk birim karedir. Buna göre Bahadır'ın oluşturduğu karenin alanı kaç birim karedir? Şurası kısa kenarı üç x diyelim. Uzun kenarımıza da dört x diyelim. O zaman alanımız dört x ile üç x'in çarpımı kadardır. Yani on iki x karedir. on iki x kareyi verilen iki yüz kırk birim kareye eşitliyoruz. O zaman on ikiye böldüğümüzde x kare eşittir yirmi yapacaktır. O zaman x karekökünü aldığımızda, yani x karenin karekökü x, yirminin de karekökü kök yirmi. Yani iki kök beş yapacaktır. Öykünün ilk, e, yaptığı tahtanın iki çivi arası iki kök beş. Ha, buna göre artı kök beş demem lazım ki Bahadır'ın yaptığı tahtadaki iki çivi arası iki kök beş artı kök beş, o da üç kök beştir.
O zaman Bahadır'ın bir yaptığı karenin bir kenarı altı kök beş yapacaktır. O zaman bunun alanını soruyor bize. O zaman altı kök beşin karesini alacağız. O da eşittir. altının karesi otuz altı, kök beşin karesi de beş yapacaktır. Dolayısıyla otuz altıyı beş ile çarparsam yüz seksen birim kare eder. Yani aradığımız cevap B şıkkıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ertan Hoca ile sayılara yolculuk devam edecek. Abone olmayı, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.